Heyecanı bol, kazancı bol. İşte oyunların oyunu İddia Basketbol. Şimdi İddia'da basketbol oyna, sen de kazan.
Mapfre Genel Sigorta. Hayatı kesintisiz yaşayın.
Gençliğin gücü her şeye yeter. Genç Turkcell'i gençken yapılacak yüz şey nokta com'a girer, videosunu çeker, kazanmak istediği büyük hediyeyi de kendi seçer. Üstelik yüzlerce kontör kazanır. Haydi genç Turkcell'i, göster gücünü. Gelece tereke çelele, gençliğin gücü.
Evlerde reisler çoğalıyor. Reis.
Öğrenciler, final yayınlarının okul öncesi, ilköğretim, S B S, Y G S ve L Y S hazırlık kitapları. Hem okula yardımcı hem sınavlara hazırlık. Tüm dersler için yüzlerce kaynak, on binlerce soru evinizde. Okul öncesinden üniversiteye. Final yayınları.
Evlerde reisler çoğalıyor. Reis.
Öz kaynak, kaynak suyu.
Öz kaynak, yaşam kaynağı.
İşte aradığım dediğiniz anda içi dışı bir stil hep yanınızda.
O kadar fındık, karamel, nougat ve çikolatalı Eti Maximus bir liradan elli kuruşa inerse ne olur? E ne olacak? Ayarsız sevinç olur. Evladım! Eti Maximus elli kuruşa indi. Ayarsız enerji.
Öğrenciler, final yayınlarının okul öncesi, ilköğretim, S B S, Y G S ve L Y S hazırlık kitapları. Hem okula yardımcı hem sınavlara hazırlık. Tüm dersler için yüzlerce kaynak, on binlerce soru evinizde. Okul öncesinden üniversiteye. Final yayınları.
O kadar fındık, karamel, nougat ve çikolatalı Eti Maximus bir liradan elli kuruşa inerse ne olur?
Aa, ne yapıyor bu?
E ne olacak? Ayarsız sevinç olur. Eti Maximus elli kuruşa indi. Ayarsız enerji.
Öğrenciler, final yayınlarının okul öncesi, ilköğretim, S B S, Y G S ve L Y S hazırlık kitapları. Hem okula yardımcı hem sınavlara hazırlık. Tüm dersler için yüzlerce kaynak, on binlerce soru evinizde. Okul öncesinden üniversiteye. Final yayınları.
Mapfre Genel Sigorta. Hayatı kesintisiz yaşayın.
Bayramda nereye gidelim tatlım?
Bir kurusaydık İremciğim. Hem bitmedi mi senin bu milplasların?
Ee, Vakıfbank World kartımla Avans Mil Plus aldım.
Yapma ya. Avans.
Vakıfbank World Card'dan Avans Mil Plus alın, seyahate hemen çıkın. Vakıfbank World Card. Alışverişin akıllı kartı.
Tavuk yine gündemde olsun istemedik. Biz çok uygun fiyatlara daire satıyoruz ve aslında bunu gündeme getirmek istiyoruz. Mesela Bahçeşehir'de sadece elli dokuz bin liraya taksit ödemeden ev sahibi olabiliyorsunuz. Sizce de bu çok büyük bir fırsat değil mi? Fi Yapı, herkes için kaliteli yaşam.
Tıraşta görünmez bir güç. Gillette Fusion Power Step. Bıçaklarını neredeyse hissetmediğiniz bir tıraş bıçağı hayal edin. Sürtünme tahriş hissine neden olabilir. Fusion Power'ı çalıştırdığınızda yaydığı mikro titreşimler sürtünmeyi azaltır. Böylece bıçakları değil, farkı hissedersiniz. Gillette'in en iyi tıraşı Fusion Power.
Bu tavuğun konumuzla bir alakası yok. Sadece ilginizi çekmek için koyduk bu tavuğu. İlginizi çekecek diğer bir konu da şu ki Bahçeşehir'de elli dokuz bin liraya altmış altı metrekarelik daire satıyoruz. Sizce de bu çok büyük bir fırsat değil mi? Fi Yapı, herkes için kaliteli yaşam.
Gümüş molekülleri içeren formülüyle Nivea Silver Protect antibakteriyel deodorant. Bakterilere karşı savaşarak ter kokusunu önler. Silver Protect, Nivea for Men. Erkeklerin tercihi.
Yine o tavuklu reklam çıktı demeyin. Biliyorsunuz bu tavuğun konumuzla bir alakası yok. Biz aslında çok uygun ödeme koşullarıyla daire satıyoruz. Nasıl mı? Bahçeşehir'de alacağınız dairenin peşinatını verip kalanını teslimatta ödüyorsunuz. Sizce de bu çok büyük bir fırsat değil mi? Fi Yapı, herkes için kaliteli yaşam.
Bayramda nereye gidelim tatlım?
Bir kurusaydık İremciğim. Hem bitmedi mi senin bu milplasların?
Ee, Vakıfbank World kartımla Avans Mil Plus aldım.
Yapma ya. Avans.
Vakıfbank World Card'dan Avans Mil Plus alın, seyahate hemen çıkın. Vakıfbank World Card. Alışverişin akıllı kartı.
İnsan hayattan ne ister? Sevgi dolu bir yuva, huzurlu bir uyku, iyi bir kazanç. Biz bunların hepsini tek bir tuğladan başlayarak gerçekleştiriyoruz. Fi Yaka evlerinin mimarı. Fi Yapı, herkes için kaliteli yaşam.
Dünya değişir ve her şey gelişir. İnsan adapte, McDonald's adapte. Uç noktada yaşamak oyunumuz. Havamızı bulmaya çalışıyoruz. Aman yo Big Mac, sen değişme. Dünya dönsün sen dur yerinde. Köftesi, sosu, peyniri ve ekmeği. Big Mac en mükemmeli, değişmemeli.
Yoktur eşi Big Mac keyfi. McDonald's. İşte bunu seviyorum.
Gümüş molekülleri içeren formülüyle Nivea Silver Protect antibakteriyel deodorant. Bakterilere karşı savaşarak ter kokusunu önler. Silver Protect. Nivea for Men. Erkeklerin tercihi.
Mutluluk dediğin bir tesadüf, bir bakışma. Aşık oldum anlasana. Merhaba yeni hayata. Uzaklardan çıka gelen yeni akrabaya. Bu muhteşem bir deneyim. Hakiki bir macera. Samsung C otuz elli üç Bliss. Mutluluk yanında. Sadece yüz doksan dokuz lira.
Friedrich Engels, sosyalist ekonominin öncülerinden. Ama o günden bugüne çok şey değişti. Şimdi dünyada yepyeni bir ekonomi var. İşte bu nedenle Finansbank günümüz ekonomisine uygun yatırım araçları geliştirdi. Karşınızda Finansbank'tan bugünün yatırım araçları. Gelin yatırım anlayışınız eskide kalmasın. Yatırımlarınız daha da fazla kazandırsın.
Michelin kış lastikleri Helio Compound teknolojisi sayesinde daha uzun süreli güvenlik sağlar. Kışın daha güvenli bir yolculuk için ıslak yolda fren mesafesini azaltır.
Michelin, ilerlemenin en iyi yolu.
Aa, arkanda kuş var. Aa, arkanda kuş var.
Daha fazla et için her şeyi yaparım diyen et delilerine McDonald's'tan dört kat köfteli Mega Mac ve çift tavuklu Double McChicken. Doya doya et için McDonald's gibisi yok.
Aferin oğluma.
Shell'den dizel teknolojisinde devrim. Audi ile Le Mans'da şampiyonluk kazanan yeni Shell V-Power Dizel G T L teknolojisiyle. Sıradan dizellere göre daha verimli yanması ve motoru sürekli temizleyip daha fazla güç sağlaması için tasarlandı. Shell V-Power Dizel G T L teknolojisiyle şimdi yollarda sizinle. Shell, her damladan en fazlasını alın.
Özkaynak maden suyu. Özkaynak, doğal mineralli maden suyu.
O kadar fındık, karamel, nougat ve çikolatalı Eti Maximus bir liradan elli kuruşa inerse ne olur?
E ne olacak? Ayarsız sevinç olur. Eti Maximus elli kuruşa indi. Ayarsız enerji.
Pardon Demetciğim, geciktim. Çıkalım mı?
Aa, nereye be?
Gençken yapılacak yüz şey madde doksan yedi. Bir ünlü şahsiyeti seninle McDonald's'a gitmeye ikna et.
Hani dün konuşmuştuk ya, bugün McDonald's'a gidecektik. Unuttum deme sakın.
Aa, deli mi ne? Sen kimsin bir kere?
Deme, şaka yapma ya. Benim ben Osman, Genç Turkcell'li Osman.
Bana bak genç Osman. Seni ayağımın altına alırım. Bir ezerim, bir ezerim.
Tamam ya. Tamam ez. Ama McDonald's'a gidelim, ondan sonra ezersin.
Niye?
Çünkü sen doksan yedinci maddesin Demet ya. Hadi bir güzellik yap, hadi gel ne olur ya. Bak masa ayırttım, yani ayırtabilirim.
Hadi Demet, kırma genç Turkcell'linin kalbini. Ya şuna baksana nasıl tatlı ama.
Nereye gideceğiz?
İşte bu bizim Demet. Şimdi. Gençliğin gücü her şeye yeter. Genç Turkcell'ler McDonald's'ta bir menü alır, ikinciyi bedavaya yer. Türkiye'nin Gençlik Kulübü. Genece teneke celele. Gençliğin gücü.
O kadar fındık, karamel, nuga ve çikolatalı Eti Maximus bir liradan elli kuruşa inerse ne olur? E ne olacak? Ayarsız sevinç olur. Eti Maximus elli kuruşa indi. Ayarsız enerji.
Turkcell'in gücü.
Turkcell'in çekim gücü.
Çekim gücü. Çekim gücü. Turkcell'in gücü. Turkcell'in gücü. Turkcell'in çekim gücü.
Ergonomik üçgen tasarım. Eli yormayan yumuşak tutuş. Kağıdınız mı bitti? Üzülmeyin canım. Sevimli griplerle eğlence hiç bitmez. Faber-Castell Grip. Onunla yazmak çok ama çok eğlenceli. Şimdi eğlenceye üç yeni renk daha eklendi.
Mapfre Genel Sigorta. Hayatı kesintisiz yaşayın.
Heyecanı bol, kazancı bol. İşte oyunların oyunu İddia Basketbol. Şimdi İddia'da basketbol oyna, sen de kazan.
Kumandasını basıver, hayatı ısıtıver gari.
Artık kafe, restoran ve çay bahçelerinin açık hava alanları, yani Türkiye'nin tüm açık hava alanları U F O ile ısınıyor.
Hem içeride hem dışarıda. Isıtasın hayatı be ya.
Artık kafe, restoran ve çay bahçelerinin açık hava alanları, yani Türkiye'nin tüm açık hava alanları U F O ile ısınıyor.
Hem içeride hem dışarıda. Isıtasın hayatı be ya.
Artık kafe, restoran ve çay bahçelerinin açık hava alanları, yani Türkiye'nin tüm açık hava alanları U F O ile ısınıyor.
Trabzon-Gümüşhane yolunun Trabzon-Maçka arasındaki kesiminin on iki ila on dördüncü kilometreleri arasındaki yapım çalışmaları nedeniyle ulaşım kontrollü olarak sağlanıyor.
Kumandasını basıver, hayatı ısıtıver gari.
Artık kafe, restoran ve çay bahçelerinin açık hava alanları, yani Türkiye'nin tüm açık hava alanları U F O ile ısınıyor.
Maksimum Sokaktayız özel bölümü engelli çocukların eğitimlerini masaya yatırıyor. AK Parti Konya Milletvekili Orhan Erdem, Özel Eğitim Okulları Platformu Sözcüsü Feridun Özdeş, Özel Eğitim Kurum Temsilcisi Psikolog Didem Atmaca'nın konuk olduğu program, zihinsel engelli çocuklarımızın nasıl bir eğitim aldığını, özel eğitimde olması gereken kriterleri, siyasi otoritenin özel eğitime bakışını, kısaca yapılanları ve yapılması gerekenleri tüm detaylarıyla ele alıyor. Vural Akıncı'nın sunduğu Maksimum Sokaktayız özel, yarın saat yirmi birde SkyTürk'te.
Oris ve Blue Eagles mükemmel bir birliktelik. Saliselerin her şey olduğu bir alanda bu gözü pek pilotlar gerçekten güvenebilecekleri bir saate ihtiyaç duyar. Oris B C dört koleksiyonu gökler için yapıldı. Havacılıktan esinlenildi, en iyiler test etti. Oris B C dört.
SkyTürk Haber Merkezi'nden iyi geceler sayın.